Dy bağımlı değişkenin değişimidir. Dy bölü dx bağımlı değişkenin bağımsız değişkene göre değişim oranıdır. Türeve fonksiyondaki genel değişim deriz. Haydi birlikte sorudaki değişime bakalım. E'nin kuvveti 0 çarpı pi'den 0 gelir. E üzeri 0, 1 olduğundan d1 olarak yazalım. 1'in türevi 0'dır. Ln x çarpı pi'nin türevi. Pi çarpı diyoruz. X'in türevi dx. Bağımlı değişkenin değişimine baktığımız için bağımsız değişkenin değişimini dx'li olarak yazıyoruz. Bölü x çarpı pi gelir. İntegral sürekli ve belirli bir aralıkta eğrinin altında kalan toplam alandır. A sabit bir sayı olmak üzere, x bağımsız bir değişken olmak üzere eğri fonksiyonunu y eşittir karekök içinde a kare eksi x kare olarak yazalım. Daha sonra düzenleyelim. Eşitliğin her iki tarafın karesini alalım. Eksi x kare eşitliğin sol tarafına artı x kare olarak geçsin. Böylece çember denklemini elde etmiş oluyoruz. Benzer ifade bize verilen soruda da var. Haydi orada da düzenlemeleri yapalım. Karekök içinde 9 eksi x kare y'ye eşit olsun. Merkezi 0'a 0, yarıçapı 3 olan çember. Bu çemberin 0-3 aralığındaki toplam alanını bize soruyor demektir. Haydi onu bulalım çizerek. X, Y koordinatını çizelim. Daha sonra 0, 3'ü belirleyelim. Çemberin merkezi orijin olacak. Merkezden 3 nokta gidince çemberin yayı olacaktır. Çemberin 0-3 aralığındaki alan çemberin çeyrek alanıdır. Çemberin alanı pi r kareydi. Çemberin çeyrek alanı pi r kare bölü 4 olur. Sonuç 9 pi bölü 4 gelir. Anketimize katılanlara teşekkür ediyoruz. Anketimizi doğru cevaplayanları da tebrik ediyoruz.